Bu videoda, bir haber ya da blog sitesinden içerik nasıl çekilir, adım adım göreceğiz. İlk olarak, sayfanın URL'sini VeriVeren'e yapıştırıyor ve Getir butonuna tıklıyoruz. Ardından, başlıklardan birine sağ tıklıyoruz. VeriVeren benzer tüm başlıkları otomatik olarak algılıyor. Eğer seçim hatalıysa, orta tuşla yukarı veya aşağı kaydırarak doğru seviyeyi bulabilirsiniz. Seçimden memnunsak, 2 numaralı adımda yer alan Seçimi Sabitle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra 3 numaralı adımda seçim menüsünü açıyor ve sayfa yapısına uygun olan sayısal seçeneği işaretliyoruz. VeriVeren tüm sayfaları otomatik olarak tanıyacaktır. İçerik detaylarını almak için 4 numaralı adımda Linkleri Aç seçeneğine tıklıyoruz. Açılan örnek içerik sayfasında, almak istediğimiz alana sağ tıklayıp yine Seçenekleri Sabitle diyoruz. Ardından Tamamla butonuna tıklayarak seçimlerimizi kaydediyoruz. Son adımda, Veri Toplama ekranında kaç sayfa üzerinden veri çekileceğini seçiyoruz. Ve Veri Toplamayı Başlat butonuna basıyoruz. Hepsi bu kadar. Veriler artık hesabınızda, Kayıtlı İşler ekranından erişebilirsiniz.